Zorunda mıyım? Ee, ay. Ama bu yengeç burger benim yediğim en berbat, en iğrenç, en kötü hazırlanmış, en korkunç, en iştah kapatan sandviç müsveddesi ve senin ısrarına dayanamayıp böyle bir şeyi boğazımdan geçirdiğime hala inanamıyorum.
Ama
Bu yengeç burgeri ve onu yiyen herkese artık lanetliyorum. Umarım hepsi erkenden mezarı boylar. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bu kadar.
ama bu hiç mantıklı değil. Yengeç burger muhteşemdir. Kimse onun tadına karşı koyamaz Squidward.
Benim dışımda.
Emin misin?
Sence emin değil gibi mi görünüyorum ha?
Hayır.
Güzel. Şimdi git ve bunu anlat. Ah, hala yaşıyor. Oh, ne kadar da lezzetli. Oh, boşa geçen yıllarım. Oh, daha fazla istiyorum. Daha fazla yemeliyim. Daha fazla iç, daha fazla yiyeceğim.